Ne yapacağız da yaylada?
Bizim yayla, bizim yaylalar güzel oluyor. Sizin gibi de.
Mümkünü nereden biliyorsun ki oğlum?
Sizin orada yayla var mı?
Karadeniz'de yayla yok mu?
Ne oldu lan, beni oyundan attı.
Kolsuzları oyun kaldırmıyor.
Abi gene olmaz. Ya gene olmasın ya. Ama
Olmaz olmaz.
oyunu kapatamıyorum bile. Heh. Kapandı, açmaya deneyelim. Abi yine içeri indiriliyor diyor. Çıldıracağım. Kendimi sikeceğim. Oğlum bir hafta,
Yap hemen o oyun dosyalarını doğrula hızlıca.
bir hafta ban yemek istemiyorum. Bak. Öyle yapacağım zaten. Bu oyun başta ne yapacağım ona? Öyle elimden bir şey gelmiyor.
Dayı sensiz o zaman ne de tecavüz edeceğim.
Ya yani dosyalar doğrulanmıyor bile. Amını sikeyim ya.
Evet.
Bir hafta hayırlı olsun.
Bir hafta zaten <laughs> ben haftada bir geliyorum. Sen ne girebiliyorum amına koyayım. <laughs>
Yok ben bu C S'yi isteyeceğim, gene isteyeceğim ya.
Desene bana Minecraft yolu gözüktü. Daha dur daha dur ya.
Ben öyle veriyorum. Abi yok, doğrulanmıyor. Kendimi istiyorum. Olmayacak böyle.
Ya bunlar da çok kolsuzmuş ya. En basit maçta var ya. Onlar Ezvin de yazayım. Bunlar beni tecavüz edecek. Friend of C S iki beş.
Bu- Kanka benim arkadaşın şeyi var. e, Babası aynı zamanda Alman vatandaşı. Kendisi burada elektrikçi de e, kalfa sür- sürünüyor bu da. <laughs>
Babası Alman vatandaşı, vatandaşı kendi burada sürünüyor.
Ee,
Almanya'ya niye gitmiyor?
bilmiyorum.
Babasının şey yapmasına gerek yok ki, elektrikçi olarak gidemez mi? Gidebilir diye biliyorum ben.
Ya babası Alman vatandaşı ya kendisi de Alman vatandaşı oluyor değil mi? Yarı yarıya.
Hı. Babası talep edip de onu götürebilir istese. Abim de beni Amerika'ya kovmanın peşinde.
<laughs> Ne var yarak mı var Amerika'da? Git şurada İsviçre'ye git ama.
Ha yok, hiçbir yere gitmem ben ya.
Ben olsam ya illa bir yere gidecek olsam İsviçre'ye falan giderim. İsviçre.
Ben illa bir yere gidecek olsam Amerika'ya giderim dayı ya. Bizim akrabaların çoğu Amerika'da.
Sonra sikeyim.
Yabancılık çekmem.
Biz, bizim mi akrabalar Rus'ta ama?
<laughs> Dayı sizinkiler yerine düşkünmüş demek ki, ne diyeyim şimdi.
<laughs> Ya e, hayır bak.
Eleştirme. <laughs>
E, bir- iki amcam var tamam mı? Biri Rus'la biri. <laughs> Biri Almanla. Sonra dayılarıma geçersek <laughs> Rus Rusya'da çoğunluğu var.
Şimdi bir şey soracağım. Rusya ile Almanya gene ikinci Dünya Savaşı'ndaki gibi birbiriyle savaşmaya başlasa, amcanın eşi, iki amcanın eşi birbirini mi vuracak?
Hı. Yok ben niye vursunlar? Sivil, sivil halk savaştan şey bertaraf olur.
Hayır.
Yok abi gi- giremiyorum hiç türlü C S'ye.
Dayı oyun kolsuzları kabul etmiyor.
Senin de yolsuzluğun da. Aman.
<laughs> Minecraft indirmek uzun sürüyor mu bari lan?
En yok lan T L on içeri indireceksin. Gireceksin işte amına koyayım. Yaklaşık işte yedi yüz megabayt'ta falan toplam.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Ya gideyim bu tablet falan alayım ben böyle olmuş.
İyi o zaman lan indireyim ben iki dakika birazdan. Maçı bitireyim bari.
Senin Allah kullanmıyorum soba ya.
Bana oynamayı öğretecek mi?
Minecraft oynamadım hiç.
Oynadım da tabletten oynadım. Bilgisayardan hiç bilmiyorum.
Ha, Samet'le takıl öğrenirsin bunu. En iyimiz, en iyimiz o. Adam Minecraft'ın kitabını yazmış ama.
Manyak he.
Manyak. Onlarla da odaya geçelim mi?
Muhabbet olsun dayı.
Dur Emre de Emre Arda'nın kardeşi gelmiş. Küçük çocuk gençler ama. Yine on üç yaşındaki küçücük çocuk bak şimdi nasıl küfür ediyor.
There's no stopping us.
İyi bak. Atıyorum seni oraya.
<laughs> Yapma yapma, bana küfür eder filan. Bize etmiyor değil mi? Oyna ediyor.
Oğlum yirmi bir yaşındasın oğlum sen sonuçta sana edemez. Yani beni, beni çok yakından tanıdığı için bana ediyor piç.
Ha. <laughs>
Ben de o- ben onu dövüyorum. Arda ellemiyor dövüyorum ben çocuğu. <laughs> Daha çok küfür ediyor.
Yok anne yok. Dur gel geçiyoruz.
Ha. Ramazan'ı da şey gördüm ben. Asker yapmış kendini.
Ey ey ey.
Ben onu karı görüyordum.
Ey ey ey.
Heh. Arda'yı da kız görüyorum. Alex'im diyor ama. Uzun saçlı, turuncu saçlı bir kız.
Sana şey Arda Steve amına koyayım.
Selamun aleyküm.
Steve, Steve.
Steve mi? Oğlum hepiniz farklı görüyorsunuz birbirinizi.
Hay amına.
Vay amına koyayım.
Be benim nazi kıyafeti vardı Minecraft'ta.
Ben seni pembe saçlı çirkin bir şey görüyorum. Atmıştım değil mi?
Hı.
<laughs> Adrenalin nasıl skin şeyini yapamamış.
Amına koyayım böyle adaletin. Selam verdim kimse almadı.
Aleykümselam canım.
Ya duymadım arada kaynadı. Aleykümselam paşam hoş geldin.
Allah paşam.
Vay. Alem, yaktın beni. Yendiniz mi yoldaşlar?
Kanka bir yendik sonra benim en son sene girdiğimde olan hatayı verdim, bir hafta ban yedim oyunda.
<laughs>
<laughs>
Boş ver C S, gel Minecraft.
Öyle yapacağım da ilk bir duş alacağım.
Allah Allah.
Samet bugün Furkan'la geldik şeye. Kızılağaca Furkan'a bıraktım, bana battan aldım.
Güzel.
Barta Barta geldik. Sizin oralara gitmedim, annen şey işten geliyor diye.
Hı.
Neyse kafası falan şişer. Gerek yok.
Beş, beş, altı, yedi, sekiz.
otuz birler çekildi mi gençler?
Ne yaptın sen? Sattın mı motoru lan?
Gece yarısına daha var.
Moi.
Ne?
Em Emre odada susuyor niye?
Hı, ne bileyim.
Ramazan. Az sessiz ol be.
Tamam. Nasıl duydular?
Sessiz olduğu şarkı söylüyor piçe bak.
Ama öyle sessizlik değil be.
Dur, Emre'nin hoparlörü mü açık?
He.
Artık açık değil.
Çok ses geliyor çünkü. Bir, iki, üç.
Benim dedim bağırdığım duyuldu mu?
Evet.
Herkes duydu mu?
Yüksek ihtimalle.
Ha amına koyayım arasını. İnsan bu uyarır amına koyayım ya. Ya anne bu ara ne, ne, ne diyeceğim şimdi?
<laughs> O sibire çekildi mi diye bağırdı çocuk.
<laughs>
Annem, babam bilmiyorum uyuyordur. O yüzden yeter.
Ya biliyor musun otuz birin ne olduğunu acaba?
Bilmez mi yani böyle?
Lan niye çıktı bu? Siz mi attınız?
Ben ben ben
Ne oldu? Ee,
o burayı sürüyor falan.
<laughs>
<laughs>
kulaklığı yok mu ya? Sizin evde bir kulaklık sorunu var galiba.
Lan bozuyor bozuyor, kaç tane kulaklık bozdu. Benimkileri de bozdu.
Allah Allah.
Ya Arda benim dediğimi duyuyorlar mı?
Ne yapıyor bu çocuk kulaklığı?
Arda benim dediğimi duyuluyor mu?
Senin,
Ne oluyor amına koyayım?
senin dediğin mi? Senin dediğin her şey duyuldu.
Ha, Mamdar yazıyor.
Ha, öyle değil. Ya Arda beni delirttiniz siz ya. Arda'ya da attım onu.
Lan ha ben tekim oğlum, beni duymaz. Babam uyuyordur ya herhalde, bilmiyorum da annem evde değil zaten.
Ey, kim nasıl herkes duydu diye şey yapıyorsun?
Ben bir resmim var. La bu dekenin ne kadar çok seveni varmış be.
Ne oldu da?
Kızın biri arkada ağladı ameliyattan düzgün çıktı diye. Samet,
Ha?
Sultan vardı ya Sultan.
Kim o?
Şey Sultan Nur.
Kim o?
E, Bizim sınıfta çirkefleşenler.
He.
O ulan servise bindim oturdum anasını satayım telefonla konuşuyor tamam mı? Bir şey aldı, bir haber aldı.
Hı.
Sonra kalktı bir böyle güldü müldü oynamaya başladı. Sonra bir ağladı falan. Dedim ne oldu?
Allah Allah. Onlar ne alaka amına koyayım? O çocuklarla ne işi var Tekin?
Vallahi bilmiyorum, teke bu yani.
Peki ayağa kalksın bir de ben bir yerlerine kırayım bak herkes nasıl alır.
Deke bu yani. Ya akrabası falan olabilir. Bilmiyorum, sormadım. Oğlum böyle ağladı mı ağladı sevindi lan gari. Zil zurna takıp oynayacaktı resmen. Ya okusu falan herhalde ya.
Hı. Ramazan, yarın uyuyacak mısın gece?
He. E, yarın günlerden ne?
Cuma.
Oğlum, Cuma gece uyuyacağım tabii ki amına koyayım.
Ha.
Şey, cumartesi
Ee, Mamdar diyor sahurda C S oynayak diyor.
cumartesi akşamı olur.
Kim diyor kim diyor?
Abi ben bir hafta ban yedim birader. Ben de nasıl oynayacağım? <laughs>
Mamdar'ı. Aa,
Oy oy. Benim mikrofon kapalıymış. Bir saattir konuşuyorum. Kendi kendime konuşuyorum amına.
<laughs> Onu biz çok yaşıyoruz ya.
<laughs>
Ben yaşamıyorum.
Ramazan.
He?
Daha demin otuz bir çekmeyin kaldı mı dedin. İbne ne zaman bir iki maç C S'ye girsek ondan sonra otuz bir çekmeye gidiyorsun. Hayırdır la, bize mi kaldı?
Harbi geçen dün oynuyorduk. beş dakika sessizdi, sonra ben man yapacağım dedi gitti amına koyayım.
Ya ya
O ara patlattı herhalde.
gidin amına koyayım.
Ben korkmaya başladım aga.
Video alacağım motoru, alacağım motorun, alacağım motorun videosunu izliyordum o ara.
<laughs> Her gün de yapma be. Elinde kalacak.
Amına soktum.
Ne yaptın sen, motoru sattın mı?
<laughs>
İşte alıcı var da daha tamam. Murat Çiçek alacak motoru inşallah.
Ya Pınar'ın amına koyayım ben ya.
Bana
Bu kadar kolay mı sandın?
Bir de alsam motoru da değişebilir.
Şimdi sağa sola mı geçiyorsun?
S R, S R iki yüz elli de alabilirim.
Aynen.
Ramazan.
Ha, ana lobi yaptın tamam.
S R iki yüz elli almayacağım mı zaten oğlum?
E, oğlum iki yüz elli C V R alacaktım normalde.
O yüz yirmi bin niye almayacaksın?
Yani diyor ki herkes bak bu kilometrede bak bir, bir sıkıntısı olabilir bak diyor. Motor öl, neredeyse ölmek üzere diyor. altmış bin kilometre olmuş diyor. Bu araba değil motor diyor herkes.
Kilometresi olmuş mu lan?
Mam'da selam var.
Manolya söyle Ramazan Koncu onu sikermiş.
<laughs> Bo- Bot adam vuramıyor diyor C S'de diyor.
Bana.
Öyle
Kötü sıktım.
Ya.
Ramazan.
Ne ya?
Ha?
Adamları sikiyorum la. Keşke çıkmasaydım.
Hı.
Vallahi çok salak oğlum bunlar ya. Üç kere biri vurdu, dört, üç kere biri vurdu, öyle düşün.
Arda çık.
Niye lan?
Yatıyor çocuk.
He.
Uyudu mu? Sabah olmuş. Anlamadım neyse. Abi sabah olmuş gelsene.
Geliyorum da dur. Şarkı açalım.
Mermim bitti.
Ayrılık.